Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ee, Salı otuz bir Aralık Sarı. Bugünkü videomuzda çok durakladığımın farkındayım. Heyecanlandım biraz o yüzden. Şey, bugünkü yayınımızda yılbaşını yani kutlam kutlayacağız derken sadece girdiğimiz için mutlu olacağız. Yani ağaç süsleme, ağaç süsleme yok. Merak etmeyin. İmanlı biriyim. Al yani. Anladınız siz. Evet. Şimdi biraz sohbet edeceğiz. Nasılsınız? İyisin? Nasılsınız? İyi misiniz? Hmm. Videolarımı <laughs> beğeniyor musunuz? İlk baş bunları sorayım. Ee, ve sizden bir isteğim var. Lütfen yorum ve like atar mısınız? Abone istemiyorum. Abone olmasanız da olur. Benim için sıkıntı değil. Ama like ve yorum atarsanız canım helal olsun derim. Ee, böyle biraz ne diyeyim, prim kasmaya çalışan YouTuber'lar gibi oldum ama merak etmeyin, ben o YouTuber'lardan değilim. Zaten YouTuber mıyım onu bile bilmiyorum adam akıllı. Şimdi diyeceksiniz, e, bu kanal iki bin on altı yılında kurulmuş ama ilk videosu iki bin yirmi dördün Temmuz'unda atılmış. Nasıl oluyor? Şimdi e, bu hesap iki bin on altıda açıldı. Ama video atılmadı. Haberim yoktu benim. Sonra bugünlerde fark ettim işte bu yıl. Sonra video atmaya başladım. Zaten görmüşsünüzdür. Ee, biraz ne diyeyim, mutlusunuzdur. Çünkü yeni yıla gireceğiz. İnşallah hepimizin yeni yılı çok güzel, bereketli geçsin. Amin, amin, amin. Ee, siz birkaç soru sorabilirsiniz. Ben soru cevap videosu yapacağım. Bunu duyurayım. Ee, son beş saniyede beraber kutlayacağız. Hala şu an dakikamız var. Merak etmeyin.
Ee, neden bu saatte açtım? Herkes bir saatlik açıyor. Hmm, ve canlı yayın açıyor. Ben canlı yayın açamıyorum. Çünkü yirmi dört saat içinde hazır olacak bu durum. Ben tabii bunu bilmiyorum. O yüzden ben kafaya göre böyle canlı yayın açmayı düşündüm. Ama aslında canlı yayın açamıyorum. O yüzden video çekiyorum. Bunu videolara açacağım. Çok güzel bir e, izlenme bekliyorum. İnşallah bir yüz görüntülenmeyi aşar. Hatta beş yüz görüntülenmeyi aşsın. Bu benim için güzel olur. Yani teşekkür ederim. Ee, ilk böyle soru cevap, yani nasıl desem, yani ilk böyle kendi sizinle konuştuğum bir video olacak bu. Yani mutluyum. Mutluyum diyeyim. Ee, şimdi kanalımın resmini falan değiştirdim. İsmini de değiştirdim. Çünkü artık ben o şeyden sıkıldım. Ama eskisini e, gene özlersiniz diye koydum. Görmüşsünüzdür. Şimdi en sevdiğim kanalları sorarsanız onu soru cevap videosunda söyleyeceğim. Ama kankam olanlar SivasStar ve H Y P. Onu bilin. O, o ikisine de abone olabilirsiniz. Haberiniz ola. Büyük ihtimal açıklamaya koyarım. Büyük YouTuber'lar gibi konuşuyorum. Allah. Ee, sorularınız olursa dediğim gibi aşağıya yazın. Hmm, ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Fikir önerisi yapabilir misiniz? Yani bir dahaki videoda onu yapalım isterseniz. Yapabilirsem tabii ki. Bu kadar cahillik bir YouTuber olarak, cahil olan bir YouTuber olarak yapabilirsem yaparım. Yapamazsam ben yapamam. Kardeş. Ee, ama şu an isterseniz bir oyuncağı dövebilirim. Evet, dövebilirim. Hemen o oyuncağı alıyorum. Evet, bu. Şimdi tekmeleyeceğiz.
Geberttin. Ya hak. O kadar edit cahilliğim var ki. Yani kendim burada <laughs> kendim ses efekti yapıyorum. Yani öyle bir cahilliğim var. Ee, iki dakika bekler misiniz? Tamamdır. Geldim. Şu an pişmanlık duyuyorum. Sebebi o kadar kanalımı ördek yaptım. Neden ördek maskesi almadım? Şu an bir, bayağı bir kendime kızdım ha. Neyse ucuz aldım en azından. Kar, kar, kar. Ee, telif atmazsınız inşallah. Artık telif yemek istemiyorum. Hep YouTube nedense bana telif atıyor. Anlamıyorum, anlamıyorum. Saat kaç? Daha iyi. otuz dokuz. İyi. Daha bir yaklaşık yirmi dakikamız var. Azıcık isterseniz dışarıyı gösterebilirim. Ya da ne bileyim. Başka bir şey de yapabilirim. Yapabildiğim her şeyi yaparım. Hmm. Beni eleştirseydiniz. Pardon, ben size bir soru sorsaydım. Şu soruyu sorardım. Siz beni eleştirirseniz nasıl eleştirirsiniz? Ee, beş tane seçeneğiniz var. Çok iyi, iyi, eh, ortalama, kötü, çok kötü, berbat. Hangisi? Bu beşinden hangisi olarak beni görüyorsunuz? Bunu söylerseniz mutlu olurum. Ona göre kendi e, kanalımı böyle düzeltirim. Anladınız? Ee, onun dışında onun dışında Ders çalıştırayım mı? <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Tatilinizin tadını çıkarın. Bölmeyin. Merak etmeyin. Ee, azıcık dışarıyı gösterebilirim. Bilmiyorum tam olarak. Bir dakika bekleyin. Geliyorum. Gösteremiyoruz. <sighs> Gösteremiyoruz. Hmm. on sekiz dakika boyunca böyle boş boş <laughs> bakabilirim. Ee, birçok YouTuber oyun oynattırıyor. Bunu biliyorum. Ama ben oynattırabilir miyim? Onu da bilmiyorum. Yani gidip şu telefondaki oyunu mu izleteyim size? Zaten onda da çok kötüyüm. Bu telefondakileri de nasıl açacağımı bilmiyorum. Hem kayıtta hem de onda. Hiç bilmiyorum. Hmm. Keşke bir aktivite edecek bir şey olsaydı ya. Keşke bir şey getirseydi. Ha bu arada üstündeki nasıl? on üzerinden kaç verirsiniz? Hep de ben size soru soruyorum. Azıcık siz de bana sorun ya. Evet, dediğim gibi eğer bu videoya e, yüz like gelirse soru cevap videosu yapacağım. Herkes milyonlar, binler like ister. Ben yüz istiyorum. Çünkü kötü bir abonem var. Herkes abone ister, yorum ister. Ama ben like'ınız yeter. Harbiden cringe YouTuber'lar gibi konuşuyorum. Ee, Evet, evet. Sare. <laughs> Gidip bu şarkıyı eklediğimi düşünsenize. Sare Şen altı yaşında vallahi gelin. Ee, onun yerine dans edebilirim. Evet. Kalkıyoruz. Yani müzik koyacağım yeri de bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum. Hmm. Canınız sıkılır diye düşünüyorum. Çünkü yirmi yok on beş dakikamız var. İsterseniz bir beş dakika dura dakika daha konuşalım. Yani zaten pek bir şey konuşmuyoruz. Ee, eğer geri kalan o on dakikada da ben videoyu durdururum, sonra devam ettiririm. Nasıl fikir? Güzel. Kötü mü? Hayır. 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 Anladınız? Anladınız. Aklıma bir fikir geldi. Çok seveceğiniz birini göstereceğim.
Kimi izliyorsun? Açtın mı kardeş, kaç kişi izliyor?
Ya susun.
Kaç kişi izliyor lan?
Ya susun.
O bak sana bir şey, en, en çok takipçi nereden kazanıyor gel.
Allah'ım yarabbim yani.
Ablam videosunu çek buradan. Yani böyle bir ablam vardı.
Ya evet. Neler oluyor burada?
Masanın altında üzüm yiyordu. Gel lan gel gel.
Canlı yayın açamıyor.
Aldırış etmeyin. <laughs>
Biz oğlum biz beş tane.
Canlı yayın açamıyor. Annen Instagram'dan aç da annene takip.
Bakın.
Çok şoktum. Adem bunlar nasıl izliyor?
Oğlum taşlar çevirsene. Geç bir çevir çevir çevir.
Çok seveceğinizi düşündüm zaten.
Hı, İlk başta bizde için biz yiyeceksin değil mi?
Ee,
Helal lan.
Isırıyor. İnatçı gibi ısırıyor. Evet. Başka bir şey gösteremem. Daha üç dakikamız var. Onda da dışarıyı göstereyim.
Esra'nın puzzle'ının birini oraya düşürdü. Esra! Gel kız buraya! Gel şu puzzle'ları topla. Salep abla ne zannediyorsun sen tam salakmışsın ya.
Ne güzel değil mi?
Abla tam salakmış ya. Salep salep. Abla tam salakmış. Erkeğin biri orada. Abla o şu okey ha, haberin olsun.
Biliyorum.
Topla şuradan.
Evet. Dışarıyı da gösterdik. Hayvanı da gösterdik. Konuştuk. E, E de E.
Hadi konuştum.
Tamam.
Hazır mı? Wow, korktum bir an.
Böyle oldu.
E de E. E de E.
Ah.
On, onu yaptık.
Puzzle'ları topla. Bir tanesi koltuğun altına girecek.
Dışarıya yaptık. Evet, konuş, konuştuk.
Aynen.
Dertleştik. Bu kadar. Yani yapacak bir şey kalmadı. Diğer kesitte görüşürüz.